Herkese tekrardan merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Herkesin kolaylıkla yapabileceği pratik, lezzetli bir tatlı tarifi vermek istiyorum. Tarifimize ilk olarak hamurumuzu hazırlayarak başlayalım. iki adet yumurtayı uygun bir kaba kırarak alalım. Yarım su bardağı sıvı yağ ekleyelim. iki su bardağı süt, iki su bardağı un, yarım paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ekleyelim. Tüm malzemeyi pürüzsüz olana kadar mikser yardımıyla karıştıralım. Evet, gözüme biraz koyu geldiği için bir su bardağı süt daha ilave ettim ve karıştırmaya devam ediyorum. Toplamda üç su bardağı süt kullandım. Akışkan cıvık bir hamur hazırladım gördüğünüz gibi. Şerbeti için iki buçuk su bardağı toz şeker, iki buçuk su bardağı da su ekleyelim. Şeker eriyene kadar karıştıralım. Orta ateşte on beş dakika kaynatmaya bırakalım. İçine elli gram da tereyağı attım. Dilerseniz tereyağı kullanmayabilirsiniz. Arası için bir kase cevizi un haline gelene kadar çekelim. Önceden ısınmış krep tavasını bir damla yağ alalım ve her tarafını gelecek şekilde yağlayalım bir peçete yardımıyla. Hamuru karıştırarak bir buçuk kepçe dökelim ve hızlıca tavaya yayalım. Orta ateşte arkalı önlü olacak şekilde pişirmeye bırakalım. Hamur kenarlarından kalkmaya başlayınca ters çevirelim.
Evet, diğer tarafını da pişirmeye devam edelim. Pişen hamuru servis tabağına alarak soğutmayı bırakalım. Evet, kalan hamuru aynı yöntemle dökerek pişirmeye devam edelim. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim. Evet, hamurları hızlı bir şekilde pişirmeye devam ediyorum. Evet, pişirdiğim, soğuttuğum hamurları bir tanesini alarak küçük bir borcama yerleştiriyorum. Üzerine sıcak olan şerbetimi her tarafına gelecek şekilde döküyorum. Üzerine ince çekim ceviz serpiyorum. Dilerseniz fındık, fıstık kullanabilirsiniz. Evet, tekrardan aynı hamurdan üzerine kapatıyorum. Bolca şerbet gezdirerek üzerine ceviz serpmeye devam ediyorum. Bu işlemi hamurlar bitene kadar yapmaya devam ediyorum. Şerbetimiz mutlaka sıcak olmalı, hamurumuz da soğuk olmalı. Bu püf noktasına dikkat edelim.
Son hamuru da üzerine kapattıktan sonra şerbetin hepsini veriyorum üzerine. Bu şekilde biraz dinlendiriyorum. Dinlendirdiğim tatlıyı havuç dilimi olacak şekilde dilimler halinde kesiyorum. Evet, servis tabağına alıyorum. Üzerine Antep fıstığı ve cevizle süsleme yapıyorum. Dilediğiniz şekilde süsleyerek ikramı hazırlayabilirsiniz. Bol şerbetli, yumuşacık, muhteşem bir tatlı. Mutlaka sizler de denemenizi tavsiye ederim. Evet, yakından sizlere tekrardan göstermek istiyorum. Bir dilim servise hazırlıyorum. Servis aşamasında bolca şerbet dökerek ikrama hazırlayabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.